Bazen yalnız kalmayı tercih ettiğinizde ya da sessiz kaldığınızda başkaları tarafından fazla bağımsız ya da fazla sessiz olduğunuz söylenmiş olabilir. Endişelenmeyin, bu garip ya da eksik olduğunuz anlamına gelmez. Aslında yalnızlık içinde rahatlık bulmak zamanla hayatınızın en değerli güçlü yönlerini işaret ediyor olabilir. Birçok insan yalnızlığı tercih edenleri sadece çekingen ya da içe kapanık olarak görür fakat bu gerçek çok daha derindir. Yaşlılık döneminde yalnızlığı seven kişilerde sıklıkla belirginleşen özel bir kişilik özelliği vardır ve bu özellikleri anlamaya başladığınızda sessiz doğanızı farklı bir ışık altında görebilirsiniz. Bu yazıda yalnızlığı seven yaşlılarda sıkça görülen 7 belirgin kişilik özelliğinden bahsedeceğiz. Bu özellikler negatif değil, duygusal derinlik, bilgelik ve güç göstergeleridir. Birçok insan bu özellikleri ancak sürekli olarak gürültü ve sosyal yükümlülüklerle meşgul oldukları için tam olarak geliştiremezler. Bu yazıyı okurken kendi sessiz doğanızı daha iyi anlayacak ve belki de sosyal çevrelere uyum sağlamamanın ardında yatan güçlü yanları keşfedeceksiniz. Eğer her zaman yalnız kalmaktan hoşlanmışsanız ya da zamanla yalnızlığa alışmışsanız bu yazı size göre. Yazıyı okuduktan sonra bu özellikleri daha net anlayacak ve kim olduğunuzla daha güçlü bir bağ kuracaksınız. İlk özellik, derin düşünenler. Yalnız kalmaktan keyif alan kişilerin çoğu zihni asla tam olarak dinlenmeyen derin düşünürlerdir. Onlar yalnızlığı hayattan kaçmak için değil, onu anlamak için kullanırlar. Diğerleri günlerini gürültü ve uyarıcılarla geçirirken, yaşlılar daha çok düşünme zamanı ayırırlar. Konuşmaları sonrasında tekrar düşünürler, eski anılarını yeniden ziyaret ederler. Bu düşünceler yalnızca yüzeyde gördüklerinden daha derindir. Örneğin Ahmet ve İsmail, 74 yaşında. Ahmet sürekli olarak insanlarla çevrili, kulüpler, toplantılar, telefon görüşmeleriyle dolu bir takvimi var. Ancak düşünceleri genellikle yüzeyseldir. İsmail ise sabahlarını bir fincan çay ve bir defterle geçirmeyi tercih eder. Hayatına dair öğrendiklerini, kendisi için önemli olan şeyleri yazar. Çok konuşmaz ama söyledikleri her zaman derindir çünkü düşüncelerini sessizlik içinde şekillendirmiştir. Derin düşünür olmak, uzak olmak demek değildir. Zengin bir iç dünyaya sahip olmak demektir.
Bu insanlar başkalarının kabul etmekte zorlandığı anlamları ararlar. Yalnızlıklarını dünyayı anlamak için kullanırlar. İçsel özgüvenleri yüksektir ve bunun sonucu olarak zamanla daha net bir şekilde yaşlanırlar. İkinci özellik, duygusal bağımsızlık. Yalnız kalmaktan rahatlık duyan yaşlılar çoğunlukla sadece bir tercihten daha derin bir anlam taşır. Bu, duygusal bağımsızlıklarını gösterir. Yalnızlık, onların huzurlu olabilmesi için dışarıdan gelen bir bağlantıya ihtiyaç duymazlar. Huzurlarını içlerinden bulurlar. Örneğin Fatma ve Hülya, 77 yaşında. Fatma sürekli olarak ailesinden telefon bekler, bir gün yalnız kaldığında ruh hali değişir. Hülya ise sabahları yürüyüş yapar, hafif bir kahvaltı yapar ve öğleden sonra kitap okur. Ailesini çok sever ama sürekli etkileşimde bulunmaya ihtiyaç duymaz. Duygusal bağımsızlık, bir ömür boyu kayıplar, hayal kırıklıkları ve büyümeyle kazanılır. Zorlu deneyimlerin ardından insan kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenir. Duygusal olarak bağımsız olmak, dış dünyaya bağımlı olmamak ve yalnız kalmak, insanın kendi iç huzurunu bulabilmesidir. Bu tür insanlar sabırlı, sakin ve güven dolu bir duruş sergilerler. Başkalarına fazla bağlı kalmazlar ancak bir kez bağlantı kurduklarında o bağları kalpten kabul ederler. Yalnızlıkları güvensizlik ya da bir eksiklik değil, tam tersine kendi içlerinde buldukları bir huzurdur. Üçüncü özellik, yüksek duyarlılık. Yalnız kalan kişiler genellikle söylenenden daha fazla şey görürler. Diğerleri sürekli olarak konuşup koşuştururken sessiz yaşlılar detaylara dikkat ederler. Onlar günün yavaş geçen zamanlarında insanların yüz ifadelerinden, kuşların pencerelerine konmasından ya da sabahın erken saatlerinde gökyüzünün renginden anlam çıkarırlar. Ahmet ve Mehmet, 70 yaşında. Ahmet çoğu zaman kalabalık ortamlarda, insanların yanında ama küçük detayları hatırlamaz. Mehmet ise zamanının çoğunu yalnız geçirir, bahçesine bakar ya da verandasında sadece oturur. Çok konuşmaz ama bir komşusunun ruh halindeki değişikliği hemen fark eder ya da bu yıl yaprakların erken sararmaya başladığını söyler. Yalnızlıkları boşluk değil, dikkatle izlenen her şeydir. Bu kişiler dış dünyadan gelen uyarıcılarla boğulmadan çevrelerinde olan bitenleri derinlemesine gözlemlerler. Başkaları genellikle suskunluğu dikkat eksikliğiyle ilişkilendirirken aslında tam tersi, sessizlik yüksek bir dikkat seviyesini işaret eder. Bu insanlar küçük detayları kaçırmazlar ve çoğu zaman doğru zamanda doğru gözlemleri yaparlar. Dördüncü özellik, ilişkilerde seçici olma. Yalnız kalmayı tercih eden yaşlılar kiminle vakit geçireceklerine oldukça seçicidir.
Onlar tanıdıklarını çoğaltmak yerine derinlemesine ilişkileri tercih ederler. Çok sayıda yüzeysel sohbettense az sayıda derin ve anlamlı konuşmayı tercih ederler. Mesela Zeynep ve Hüseyin 80 yaşında. Zeynep sürekli olarak insanlarla çevrilidir, grup toplantılarına katılır. Ancak sonrasında genellikle yalnız hisseder. Hüseyin ise çoğu zaman yalnızdır ve yalnızca iki uzun yıllarını paylaştığı arkadaşına vakit ayırır. Bu tür insanlar kendilerini yıpratacak gereksiz ilişkilerden kaçınırlar çünkü enerjilerinin kıymetini bilirler. Sosyal olmamak, insanları dışlamaktan ziyade zamanlarını değerli ilişkilerle geçirme arzusudur. Beşinci özellik, yaratıcı yönelim. Yalnızlıkla yaratıcı düşünceler ve ilham genellikle el ele gider. Yalnız kalmayı seven yaşlılar, sabahları şiir yazan, defterlere çizim yapan ya da kimseye göstermedikleri melodilerle uğraşan kişilerdir. Onların yaratıcılığı bir izleyiciye ya da alkışa ihtiyaç duymaz, sadece sessizliğe ihtiyaçları vardır. Örneğin Hasan ve Mustafa, 79 yaşında. Hasan her gününü işler, spor ve televizyonla geçirir, arka planda gürültü duymaya ihtiyaç duyar. Mustafa ise uzun süreler boyunca tek başına çalışır, küçük odun kuşları yapar. Bu tür yaratıcılık onlara anlam verir, kendilerini daha büyük bir şeyle bağlar. Onlar için yaratıcı olmak sadece başkalarına sunmak değil, içsel bir süreçtir. Yalnız kalmak yaratıcı düşünceyi besler, içsel zenginliği ve derinliği arttırır. Altıncı özellik, güçlü öz disiplin. Yalnız kalmayı seven yaşlılar genellikle güçlü bir öz disipline sahiptirler. Onlar dışarıdan biri olmadan kendi rutinlerine sadık kalırlar. Örneğin Ali ve Ayhan 82 yaşında. Ali sürekli olarak grup aktivitelerine katılır, hatırlatmalar olmadan kendi işleriyle ilgilenmez. Ayhan ise her sabah aynı saatte uyanır, yataklarını toplar ve sağlıklı bir kahvaltı yapar. Bu tür bir içsel ritim yıllarca süren bir öğrenme sürecinin sonucudur. Zorluklarla karşılaştıklarında onlara dışarıdan bir yönlendirmeye ihtiyaç duymazlar. Kendilerini sürdürürler, günlük yaşamın sıradanlığına küçük adımlarla denge getirirler. Yedinci özellik, ruhsal derinlik. Yalnızlık bazen insanın ruhsal bir bağlantı kurması için gerekli bir ortam sağlar. Bu insanlar dünyaya daha derin bir bağla bağlıdırlar. Örneğin Elif ve Şirin 84 yaşında. Elif televizyonu sürekli açık tutar ama sessizliği sevmez. Şirin ise sessizliği kabullenmiş, pencere kenarında oturur, geçmiş ve gelecek üzerine düşünür.
Ruhsal derinlik, bir kişinin yalnızlıkla barış içinde yaşaması anlamına gelir. Bunu bir inanç ya da felsefi bir görüşle de bağdaştırabilirsiniz. Yaşadıkça insan hayatın anlamını gürültü ve karmaşadan bağımsız olarak bulabilir. Bu derinlik onları hayatta kalan, sabırlı ve güçlü kılar. Eğer bu yazıyı beğendiyseniz ve daha fazla içerik görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Beğenilerinizi paylaşmak bize daha fazla içerik üretme konusunda büyük destek olacaktır. Yorumlarınızı bekliyoruz çünkü sizin görüşleriniz bizim için çok değerli.